yedi günde yedi ipucu öğreniyoruz. beşinci gün. Koordinat sisteminde trigonometrik ifadelerin işaretlerini ezberliyor musun yoksa? Yapma. Gel ben sana öğreteyim. Şimdi yatay eksenimiz x ekseni yani kosinüs. Dikey eksenimiz y ekseni yani sinüs ekseni. Yalnız sayı doğrusunda sağ taraf pozitifse sol tarafta negatif olmaz mı? Aynı mantıkla yukarısı pozitifse aşağısı azalacak, negatif olacak. Bölgelerimiz saat yönü tersinde birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge şeklinde. Birinci bölgede sinüs ve kosinüsün pozitif olması o zaman bütün ifadeleri pozitif yapar. Yani sinüs pozitif, kosinüs pozitif, tanjant sin bölü kos. Yani o zaman tanjant da pozitif. Kotanjant da aynı şekilde kos bölü sin pozitif. Peki ikinci bölgeye gidelim. İkinci bölgede ise kosinüsün negatif olması hem tanjant hem kotanjantı negatif yapacak. Sinüs pozitif, kosinüs negatif, tanjant negatif, kotanjant negatif. Üçüncü bölgede hem kosinüs hem sinüs negatif. Sinüsün negatif olduğu, kosinüsün negatif olduğu yerde tanjant tabii ki pozitif olur. Kotanjant da pozitif olur. Dördüncü bölgeye geldiğimde ise kosinüs pozitif, sinüs negatif. Sinüse eksi, kosinüse artı. Sinüsün eksi olması tanjant ve kotanjantı negatif yapacak. Kotanjant negatif, tanjant negatiftir. Bölgelerdeki işaretlerimizi bu şekilde hızlıca öğrenebiliyoruz. Sadece bir grafik çizeceğiz. Yani o da aslında yatay eksen kosinüs, dikey eksen sinüstür. Bu bilgilerle sorularda zaman kazanabilirsin. Daha fazlası için beğen ve kaydet. Zeduva ile eğitim her yerde.